Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lemon Box'ta kostüm alıyoruz. Uzun süredir video gelmiyor. Bayağıdır video fikri arıyorum. Evet, telefonu aramıyorum. Sezon bitti. 700 bin kupa falan düştüm. Videomuz arkadaşlar 67 izlendi. Yani 134 kostüm alacağım ama ne kadar varsa artık. Yani o kadar kostüm olmayabilir. O yüzden ben alabildiğim kadarını alacağım.
Time to move to the boombox groove.
67 kostüm almayı planlıyorum. Yani olabilir. 67 kostüm almayı planlıyorum. 3, 4, 5. Arkadaşlar, anneme bir cevap vermem gerekiyor. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. 6, 7, 8. Çok oldu arkadaşlar. 9. Bu da 10. Dışarıdaki seslerden dolayı arkadaşlar çok özür diliyorum. Arkadaşlar, bunu da 11 olarak kabul ediyorum. 12 çünkü arkadaşlar 67 çıkmaz burada. 12, 13, 14, 15, 16. Hemen geliyorum. Devam ki 17, 18,
Time to move to the boombox groove.
20,
I'm detecting seismic activity.
21. Kaçta olduğumuzu unuttum arkadaşlar. 25'ten başlıyorum. Hatta 27, 27, 28, 29, 30.
I'm so gonna win everything.
Hemen geliyorum arkadaşlar. 31,
I'm only here for the trophies.
32. Bekleyin. Evet arkadaşlar, artık kostümler bitmiş. 33, Bu da 34. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? 35, 36, 37, 38, 39, 40. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.